Samsun İl Tarım Müdürü Kadir Güven, Vural Yeşilyurt'a 8 köşe kasketlerden hediye ediyor ve size bu kasket çok yakışıyor diyor.
Şapkayı çıkarıyoruz. Yeni şapkasını inşallah 58 numara şapkamızı. Evet, bunu
Bunu şey yapar.
stepnesi olduğu gibi bu da ikinci stepne olarak bunu da devam ettiriyoruz inşallah.
İnşallah.
Ötekini müzeye mi kaldırayım müdürüm?
Evet, onu da yan tarafa yedeğe alıyoruz. Genelde kışlık lastik olarak koyduk.
Efendim İl Tarım Müdürü Sayın Kadir Güven'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten plaket falan da değil. <laughs> Güzel bir şey oldu.
Gerçekten böyle yerli tohumlara dönüş var mı?
Şimdi tabii burası normalde bizim bir organik pazar, artı ekolojik pazar veya doğal köy ürünlerinin satıldığı bir bölge. Ama satıldığı ve geçmiş yıllarda Bafra'da yaptığımız tohum takas şenliğinin de yapıldığı artık bir bölge oldu. Buradaki olay tabii ki belki kaybolmaya yüz tutmuş olan çeşitlerimizle ilgili birilerimizin elinde var, bunları çoğaltılamamış, sadece saklıyoruz. Bunları bir başka yerde de çoğaltmayla o damak tadında kaybolmaması manasında bugün ilimizdeki olan bu ürünlerin bir tekrar üretime kazandırmayla anlamda yapılmış bir çeşit değişimi. İnşallah tabii ki aslında herkes o eski tatlar, eski damaklar dediği aradığını belki buradaki ürünlerinden yetiştirilmiş o tohumlardan da elde ederek belki kendilerine yetiştirebileceği bir ortam. Çünkü adı üzerinde tohum takas şenliği. İnşallah da bölgemiz için şu an için bir gelişme seviyesinde, ülkemiz için de bir ışık olur diye düşünüyorum.